Validemiz Mahidevran Sultan'a Hatice Sultan'ın büyük dairesini vermiş. Hazırlık içinde şimdi ensemde boza pişirecekler.
Nereden icap etmiş?
Hı. Ben de öyle dedim zaten valideye. Dedim şimdi Nigar Sultan sorar, ben ne cevap veririm? Ne olacak? Validemizden istemiş, o da vermiş. Hadi şimdi git daireye, ne eksiği gediği var öğren.
Akşam vakti olur mu hiç? Sabah giderim.
Ha, akşam olmaz. İyi o vakit git şeker ağayı bul. Tatlı mı göndersin? İçim kıyıldı vallahi.
Ya.
Hadi. Hadi git. Git.
Miskim, amberim, varım, sevgilim, parlak ayım. Yakinim, mahremim, varım, güzeller içinde sultanım.
Hünkârım, Hürrem Sultan geldiler.
Gelsin.
Vakitsiz geldiysem bağışlayın hünkârım. Hemen dönerim.
Gel yanıma Hürrem'im, tam vaktidir.
Şiir mi yazıyorsun yoksa? Benim için mi?
Hayatım, hasılım, ömrüm, şarab-ı kevserim, baharım, sevincim, günüm, ey gülen gülüm. Demek. Beğendin demek. Lakin henüz bitmedi.
Ne zaman bitecek?
Sana duyduğum derin muhabbet devam ettikçe yazacağım.
O zaman hiç bitmeyecek. Terasa çıkalım mı?
Bu teras ne güzel. İnsanın içi açılıyor. Huzur doluyor.
Daha sık gel öyleyse.
Ben çocuklarımız için söylüyorum. Mehmet, Selim, Mihrimah. Artık sığmıyoruz. Dairemiz yetmiyor bize.
Haklısın. Üç çocuk, hizmetkarlar. Zorlanıyorsunuzdur.
Hı.
Daha geniş bir daireye geçmenin zamanı geldi, geçiyor bile.
Başka bir daire geçebilir miyiz?
Elbette. Lakin önce yeni bir daire bulalım.
Aklımda bir yer var ama doğru olur mu bilmiyorum.
Neresi? Söyle. Hatice'min dairesi mi?
Hatice Sultan kendi sarayına gitti. Hem teras var, çocuklarımız rahat eder, hava alır.
Bugün babamla törene gideceğim.
Gülşah, gel gidip yeni dairemize bakalım. Sümbül Ağa işleri başlatmış mı?
Bakalım sultanım.
Yeni daire mi?
Hatice halanın büyük dairesinde kalacağız artık.
Oranın terası da var kocaman.
Ressam mı geldi gene? Resim mi çizecek?
Evet. Seni de çağırdı hünkâr. Gülnihal gelmezse olmaz dedi.
Hayırlı sabahlar.
Nigar, benim dayı hatunum.
Aman daye hatun duymasın. Yerinde gözün var sanacak.
Hı. Sen kendine ne yaptın? Çok güzel olmuşsun. Kime bu?
Allah Allah. Kim olacak tabii ki kendime. Hem sende bir haller var. Tersinden mi kalktın bugün?
Hava almak istiyorum.
Bahçeye mi çıkacaksın?
Hatice'nin terasına. Nasılsa boş, öyle değil mi?
Anlaşıldı. Sen mevzuyu öğrenmişsin.
En çok senin bu aklını seviyorum. Neden sakladın? Duymasaydım kaçıracaktım güzelim daireyi.
Ne demek bu? Kaçmadı mı Hatice Sultan'ın dairesi?
Hadi. Hadi yürü. Değmesin yerlere. Söylediğim yere hepsini güzel güzel koyun. İşte. Sultanım.
Hazırlıklar nasıl gidiyor bakmaya geldim.
Çok şükür iyi. Bir şey.
Sümbül Ağa, Mahidevran Sultanım.
Senin ne işin var burada?
Yeni dairemi görmeye gelmiştim.
Burası senin dairen değil ki. Nesini göreceksin?
Aa, sizin haberiniz yok tabii. Hünkârım buraya bana tahsis etti. Sümbül Ağa söylesin, buraya kimin için hazırladığını anlat sultanımıza.
Sizin için hazırlıyorum sultanım.
Ne diyorsun sen?
Hünkârımız öyle buyurdular. Sabahleyin emrettiler. Sürme yerlere, değme sürme. Sürmesin.
Artık burası benim.
Senden korkulur sultanım.
Benden sadece düşmanlar korksun. Sen korkma. Bak, bütün saray ayaklarım altında. Has bahçe, has oda. Bir şahin gibi göreceğim her şeyi.
Üzülmeyin. Sevinin. Bu daire ve Hatice'nin dairesi de bizim. Hı? Ben orada, çocuklar burada kalacaklar. Hazır mısınız?
Hazırız. Hadi gidip görelim o terası.
Sultanım, nasıl olmuş, beğendin mi?
Eline sağlık. Hoppa! Mehmet, Şehzade. Bak. Artık burada oynayacaksın.
Mehmet kardeşim.
Abine el salla.
Allah o dairede huzur nasip etmesin ona. Hatice Sultanım. Ne iyi ettiniz de geldiniz.
İbrahim gelecek birazdan. Ona bir müjdem var.
Hatice gebeymiş. Çok sevindim.
Ben de sevindim.
Mustafa, nasılsın?
İyiyim.
Mustafa, istediğin zaman gel. Terasımda kardeşlerimi oyna, tamam mı?
Olur, gelirim.
Yürü Mustafa. Anladın mı?
Anladım sultanım.
Validem, Hatice Sultanımın müjdesini aldım.
Sağ ol. Bir yandan sevinçli, bir yandan kederli bir gün yaşıyor Hatice'm.
Hatice Sultan sarayında bugün yalnız kalmasını isterim. İzniniz olursa yanında olup teskin edebilirim.
Evet, git Hatice'mle. Alakana teşekkür ederim.
Muhabbet kuşlarım. Aşkım nasılsın? Yine sevdiğini naz mı yapıyorsun? Bak, o güzel ötüyor. Sen de cevap versene. Git Leon. Sana yalvarıyorum git.
Sultanım.
Nigar, gel. Bak şunlara. Ne güzel ötüyorlar. Bir şey mi var?
Hünkârım, Mustafa'yı almaya geldim. Sizi meşgul etmesin.
Anne biraz daha kalalım. Babam beni ava götürecek. Ben de padişahımız efendimiz için en büyük geyiği avlayacağım. Nerede avlanacağız?
Edirne'ye gideriz. En güzel avlaklar orada.
Konuşsana, ne oldu?
Mahidevran Sultan.
Ne olmuş ona, ne yaptı yine?
Ne zamandır söyleyeceğim ama
Nigar Kalfa.
senin yanında olduğum için beni düşman belledi.
Şimdi sana bir şey mi yaptı yoksa?
Yok. Ama yakındır. Korkuyorum.
Korkma Nigar. Ben sağ oldukça kimse sana zarar veremez. Onun orada ne işi var?
Bilmem. Herhalde Mustafa'yı almaya gelmiştir. Gideyim. Beni ararlar şimdi. Hı.
Oğlum. Bakayım sana şöyle. Çok yakışıklı oldun.
Abim nerede?
Mustafa abini mi özledin?
Hı hı.
Hmm. Gülnihal gelsin, seni abine yollayayım. Oynarsınız. Hı?
Tamam.
Neredesin? Ben çıkınca hemen arkamdan çıkıyorsun.
Esma Hatun burada. Kızların yanına indim bir ne var ne yok diye. Hep seni konuşuyorlar. Seni çok seviyorlar.
Güzel. Sevsinler beni.
Hünkârımız ava gidecekmiş diyorlar.
Av mı?
Senin haberin yok mu? Mustafa'yı da götürecekmiş yanında.
Başka kim gidiyormuş?
Hünkârımız Mustafa'yı yalnız götürmez. Mahidevran Sultan da gidermiş. Yani öyle dediler.
Av nerede oluyor?
Edirne'de. Günlerce sürermiş. Ava gitti mi dönmek bilmezmiş hünkârımız.
Ne zaman gidiyorlar? Git öğren çabuk.
Destur! Sultan Süleyman Han Hazretleri.
Oh. Oğlum, şehzadelerin güzidesi.
Hünkârım, şeref verdiniz.
Mustafa şimdi mektepte. Daha sonra oynarsınız.
Tamam.
Aslan parçası. Mustafa'yı ilk avına götüreceğim.
Hı? Mehmet de gelsin. Hem Mustafa abisine çok düşkün. Beraber vakit geçirirler.
Mehmet daha çok küçük.
Ben de gelirim sizinle. Çocuklarla alakadar olurum. Tabii münasip bulursanız.
Daha vakit var Hürrem. Bu mevzu bilahare konuşuruz.
Hünkârım, rahatsız ediyorum lakin önemli bir havadis vardı.
Hayırdır Sümbül Ağa?
İnşallah hayırlı haberlerdir hünkârım. İbrahim Paşa'dan mektup gelince tez elinize ulaştırmak istedim.
Hünkârımız efendimiz, hürmetle ellerinizden öperim. Size hayırlı havadisleri yazmanın saadetini yaşamaktayım. Rodos'ta bulunduğum esnada Kadızade Mehmet Bey'den mektup geldi. Hain Ahmet Paşa ve ona bu isyanda destek veren beylerin kelleleri alınmış. Mısır'da isyan bastırılmış. Ben denizle Kahire'ye doğru ilerliyorum. Sultan Süleyman Han Hazretlerinin iradesinin tecelli etmesi, huzurun, asayişin sağlanması tek hedefimiz.
Ormanda büyük kaplanlar, ayılar varmış. Ya karşıma çıkarsa?
Sen hepsiyle baş edersin. Hem hünkârımız da yanında olacak.
Anne, sen de gelecek misin?
Ava babanla çıkacaksınız. Ben de otağda ya da Edirne Sarayı'nda sizi bekleyeceğim.
Çık çık çık. Çık çık.
Mehmet'i hazırladım. Eşyalarını da topladım.
Hı. Tamam. Ben geliyorum birazdan.
Sen neden giyindin böyle?
Mehmet'i yalnız bırakmayayım diye dedim.
Esma Hatun alakadar olur Mehmet'le. Selim'le Mihrimah sana emanet. Sen sarayda kal.
Hürrem Sultan, Sümbül Ağa'yla konuştum şimdi. Araba hazırmış. Hünkârımız çıkacakmış birazdan. Bırak biz alırız içeri.
Yok olmaz. Ben yokken kimse bakmaz bunlara. Yazık ölmesinler.
Hay Allah. Peki ver bana. Taşıyayım bari.